Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün oyunları sıra sıra oyun oynuyoruz. Bundan başlayalım. Bu birinci ya bir maç yapmak gerekiyor. Geri Brawl Stars görev oyunlarının gelmesini istiyorsanız bu videoya bir like istiyorum. Bir like atarsınız ya, baya kolay. Şu like tuşuna basacaksınız. Oradan sonra abone olacaksınız. Bu arada iki, ba iki abone istiyorum ha. Bir abone istemiyorum. İki abone istiyorum. Ya bak, oyunun kasması yüzünden alamadım ya. Neyse yine de kazandık ya sıfır kupa. Hadi diğer oyuna geçelim. Oyun kasıyor. Adam hız almış. Biz de hızlıyız. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Aa, kazandım. Aa. İyi yarıştığım için oldu galiba bu arkadaşlar. İyi yarıştım ben. Üçüncü olmuşum. Vay. İki kere maç yapmamız lazım. Bu ikinci maçımız biliyorsun.
Evet sayın seyirciler, şu anda bir şov izliyorsunuz. Bir kazanmış olayım hadi. Hadi. Ya dans etmedi. İkinci turumuzda başarırız. Benim en sevdiğim oyunlardan biri. Bunda da üç maç yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bayağı zor yani. Görevimiz bayağı zor. Rakibimiz çok dağınık. Üstümüzü kapatalım. Hovala, ilk maçımızı yendik arkadaşlar. Aşağıya atıyorum. Hadi. Kazandım. İkinci maçımız da başarılı. Arkadaşlar bu oyundaki en, en önemli şey üstünüzü kapatmak. O zaman rakibiniz size vuramıyor. Üstümüzü düzgün kapatamamışız ama bilmiyor ki burada ben varım. Üçüncü maçımızda başarılı. Sadece bir maçta yenildim. Hı hı. Sadece Mini World kaldı. Mini World'de bir oyun oynayacağım. Çünkü Mini World'de çok oyun, çok oyun oynanıyor biliyorsunuz. Çok saat oynanıyor.
Ya da Mini World oynamayalım ya. Bütün, bütün oyunları oynadan Mini World oynayamıyorum. O çok uzun sürüyor. Lan kaç para geldi? Yavaş. Yiğit değil mi bu? Bu nasıldı? He? Alın size zombiler. Olun size zombiler. Olun size zombiler. Bunda tek bir tane maç yapacağız çünkü bu oyun çok uzun. Dünyanın en güçlü vuruşunu yaptım resmen. İntratör. Arkadaşlar bu silahı almalısınız, harika. Bütün oyunları oynayamazsam bunun ikinci bölümünde çekeriz. Bütün oyunları oynayamazsam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi oynuyoruz. Boom. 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 Ha sen de gel buraya. Beş yıldız verdim. Reklam. İkinci maç. İkinci maçında yapmıyoruz.
Bu beşinci oyunda herhalde. Buradan beş maç yapacağız. beş maçta bayağı bir zor. Aha bu. İşte bunu kaybettim. Allah, ikincisini de kaybettim. Üçüncüsü de başarısız. Ben yapıyorum, olmuyor arkadaşlar. Ben ikinci olana kadar oynarım bu oyunu. Hala dört kişiyiz. Hala hala hala. Kaçıncı oldum? Üçüncü oldum. Tamam. Neyse. Oyundan da çıkalım. Roblox'a yaklaşıyoruz. Ama Roblox oynamayacağız. Çünkü çok uzun sürüyor arkadaşlar. Hiç bitmiyor oyun. Bütün oyunları oynuyorum hep. Biliyorsunuz. Bütün oyunları oynuyorum. Neyse, istediğim kadar maç yapayım ya. Bir tane. Neyse, bu açılmayacak gibi. Hmm, biz bu oyunu oynamayalım. Açılmıyor. Roblox'u oynamayacağız. Roblox bitmiyor. Dövüş oyunu geldi. Bu oyunu indirmenizi tercih ederim. Böyle bir şans var. Biraz sesi de var, dur. Ben bari sesini kapatayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika oynuyoruz. Şuraya koyalım.
Adama minigun geldi. Minigun alacağım. Senin minigun'ını alacağım kardeş. Ya alamadım kardeş. Şimdi sen görürsün minigun'ın tarayası bittiği zaman. Kardeş öldün. Ya adama minigun geliyor. Bana gelmiyor. Üf. Bir maç yapacağız arkadaşlar, biliyorsunuz. Öldüm. Neyse. Oyunda oynadık arkadaşlar. Şimdi sırada Stickman Party. Stickman Party. Oyuna yepyeni güncellemeler geldi. Size söylüyorum, bu oyunu oynamalısınız. Ne geliyor? Gözümü kapattım. Ne geldi göremedim. Siz, siz ne geldi gördünüz mü? Oo, bayağı iyi bir şey gelmiş. Bakalım oyun, yine oyun gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Bir tane oyuncuk oynayacağız. Savaş oyunu nerede? Ha? Tek kişilik. Işın kılıçlı. Ben gördüğünüz gibi şu şefim. Şef. Arkadaşlar ben kazandım. Bir tanecik oyunu oynadık. Allah'ım şimdi bu dövüş oyunu geldi. Ben ne kadar dövüş oyunu var?
Ol bakalım. Dayakları yiyor adam. Güzel güzel dayakları yapamam mı sen? Hoppala. Ve videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bay bay arkadaşlar.